Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde doğrudan düzenleme menüsünden kopya komutunu göstereceğim. Bu parçalarımızı kopyalamak amacıyla kullandığımız bir komuttur. Şekil menüsüne geliyorum. Blok komutunu alıyorum. Gördüğünüz gibi bloğumu oluşturuyorum. OK dedim. Yuvarlatma komutunu kullanarak kenarlarımı radius kırıyorum. Yine silindir komutunu alıyorum ve buraya altmış çapında bir delik oluşturuyorum. Yine aynı şekilde buraya da oluşturuyorum. Yine delik oluşmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi işlemi gerçekleştirdim. Doğrudan düzenleme komut menüsüne geliyorum. Kopya komutunu seçiyorum. Buradan yüzeylerimi seçiyorum. Buradan yukarı doğru gördüğünüz gibi kopyalama işlemini gerçekleştiriyorum. Dairelerimi de seçiyorum. Gördüğünüz gibi kopyalama işlemini gerçekleştirdim. OK dediğim anda ise kopyalama işlemini gerçekleştirmiş oluyor. Yine kopya komutuna geliyorum. Bu sefer noktadan nokta diyorum. Bütün yüzeylerimi seçiyorum. Gördüğünüz gibi seçtim. Parçam üzerinde herhangi bir nokta belirliyorum ve gördüğünüz gibi başka bir nokta belirleyerek parçamı kopyalamış oluyorum. Birden fazla kopya sayısını arttırabiliyorum. Bir yön doğrultusunda kopyalama işlemini gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi yönümü belirledim ve bu yöne farklı bir yön belirleyerek gördüğünüz gibi dik bir şekilde parçamı oluşturuyorum. OK'lediğim anda ise kopyalama işlemi gerçekleşmiş oldu. Üçüncü seçeneğime geliyorum. Yine yüzeylerimi belirliyorum gördüğünüz gibi. Yönümü belirliyorum. Ve bu yön doğrultusunda kopyalama işlemini gerçekleştiriyorum. Yine buradan açılı bir şekilde olmasını sağlayabiliyorum. Yönümü yirmi diyorum.
Gördüğünüz gibi kopyalama işlemi gerçekleştiriyor. OK dediğim anda ise buradaki yüzeyler seçili olduğu için kopyalama işlemi yapmıyor. Kontrol tuşuna basarak biz buradaki yüzeyleri silme işlemi gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi kopya sayısını oluşturuyor. bin beş yüz diyorum. Gördüğünüz gibi parçamı kopyalamış oldu. Yine açılı bir şekilde olmasını istiyorsak açımızı verebiliyoruz veya kopya sayısını arttırabiliyoruz gördüğünüz gibi. OK dediğim anda ise kopyalama işlemi gerçekleştirmiş oldum. Yapmış olduğum kopyalama işlemlerini siliyorum. Kopya diyorum. Bir diğer seçeneğim ise yine yüzeylerimi belirliyorum. Gördüğünüz gibi yüzeylerimi belirledim. Bir yön belirliyorum. Yine bu sefer bu yöne açılı bir şekilde kopyalama işlemini gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi yüz yirmi deyince tam oldu. yüz diyorum ve gördüğünüz gibi kopyalama işlemini gerçekleştiriyor. Kopya sayısını azaltıyorum veya arttırabiliyorum. Gördüğünüz gibi. OK dediğim anda ise kopyalama işlemi gerçekleşmiş oluyor. Kopya diyorum. Bir diğer seçeneğim ise düzlemden düzleme. Bunun için şekil menüsüne geliyorum. Bir düzlem belirliyorum. bin altı yüz metre yüksekliğinde bir düzlem oluşturdum. Doğrudan düzenleme diyorum. Kopya dedim. Yüzeyler yine bütün yüzeylerimi seçtim. X Y düzlemini seçiyorum ve bir diğer düzlemi seçerek de işlemi gerçekleştiriyorum veya parçamın üst yüzeyini seçtiğim zaman ise gördüğünüz gibi üst yüzeyine kopyalama işlemini yapıyor. Yapmış olduğum düzlemi seçiyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi kopyalama işlemini gerçekleştirmiş oldum. Kopyalama bir diğer seçeneğim ise yol üzerinden kopyalama. Bunun için bir yol belirliyorum. Taslak ekle dedim. X Y düzlemine çizim açıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve noktalardan eğri komutunu alarak yolumu belirliyorum ve çizimimden çıkıyorum. Doğrudan düzenleme menüsünden kopya dedim. Bütün parçalarımı seçiyorum, yüzeylerimi. Yolumu belirledim gördüğünüz gibi ve bu yol üzerinde hareket ettiğim zaman gördüğünüz gibi parçamla kopyalama işlemi gerçekleştiriyor. Yine buradan yol üzerinden veya doğal diyerek ise gördüğünüz gibi doğal dediğim zaman ise parçamı bu şekilde hareket ettirdim. Yol üzerinden dediğim zaman ise parçamı yol üzerinden hareket ettiriyor. Yine seçili dediğim zaman ise parçamı seçtiğim anda gördüğünüz gibi parçamın ortasını yolun üzerinden geçirmiş oluyor. Doğal diyorum. Yine buradan Z yönünde doğal, omurga dediğim zaman ise eğrimi seçiyorum ve parçamı Z yönünde paralel bir şekilde oluşturuyor. Yine paralel dediğim zaman ise yine eğrimi seçerek gördüğünüz gibi yine paralel bir şekilde oluşturuyor. Yine aynı işlemleri X'te ve de gerçekleştiriyor. Yönlendirme düzlemi seçtim. Yolu seçtiğim zaman gördüğünüz gibi X yönünde yönlendirme yapmış oluyor. Yine buradan eğrimi seçtiğim anda ise X'e paralel bir şekilde parçalarımı oluşturuyor. Buradan yine ölçeklendirme ve bükme diyerek ise parçamı ölçeklendirebiliyorum. Gördüğünüz gibi başlangıç ve bitiş olarak işlemi gerçekleştiriyorum. Yine bükme diyerek ise bükme işlemini gerçekleştirmiş oluyorum. Yol eğrilerinin tikini kaldırdığım zaman çizgim gözükmeyecek. Bu komutu kullandığım zaman ise çizgim gözükmüş olacak. Okeyliyorum. Gördüğünüz gibi işlemi gerçekleştirdi. Yol eğrilerini koru dediğim, koruma dediğim için çizgimi bize göstermemiş oluyor. Tekrar tanımla dedim. Yol eğrisini koru diyorum. Okeyledim. Gördüğünüz gibi işlemi gerçekleştiriyor. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.